Biliyorsunuz arkadaşlar, son dönemde woke yapımların, S J W yapımların şey muhabbeti vardır ya, zencileştirme. Beyaz karakteri zencileştirme muhabbetleri vardır ya abi. Bunu zaten biliyorsunuz. Ama şuna dikkat ediyor. Özellikle ginger denilen, yani böyle kızıl ve beyaz tenli. Ginger denilen insanlar buna daha çok e, dikkat etmiş. Daha çok gingerlar, kızıl saçlılar zencileştiriliyor. Çok ilginç. En son mesela April O'Neil biliyorsunuz zenci oldu. Ve burada da konuşmuştuk. Neden? Neden yani? ChatGPT'ye sordum. Birkaç isim daha söyledi bana. Mermaid. Mermaid Ariel vardı ya. Little Mermaid miydi? Little Mermaid de öyle. Kızıl. Zenci yaptılar. Flash'ta bir kadın varmış. Onu zenci yapmışlar. Kingpin'in karısı kızılmış. Onu zenci yapmışlar. Titans diye bir e, program var oradan. Gene. Bu özellikle Mermaid'de bir tane ginger bir e, kadın var. Clownfish T V'de işte oradaki adamın karısı. İkisi birden program yapıyorlar. O mesela söylüyordu. Ben de ginger'ım diyordu. O daha iyi, daha çok fark etmiş yani. Neden ginger'ları özellikle siyahlaştırıyorlar? Son animasyon T M N'deki April. Evet, aşırı kötüydü evet. Zencefil işte, ginger zencefil ya, onu zencefil yapmışlar. Nasıl espri? Kızıllar sıfır nokta sıfır bir bile değil ginger'lar. Evet, ginger'lar daha az olabilir ciddi ciddi. Zamanında köle yaptıkları zencilerin kendilerinin gönlünü almak için mi böyle yapıyorlar? Hayır, ondan değil. Ee, sol tayfa e, bunlar güçsüz kaldılar. Çünkü sağ tayfa toplumun en büyük pastanın en büyük dilimini aldı ya. Milliyetçilik ve muhafazakarlık. Birçok toplumda, Amerika'da dahil buna, en büyük dilimler bu. Geriye çerçöp kalıyor gerçekten. Çok küçük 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 gruplar kalıyor. Bunların hepsinde birbiriyle çelişse bile sol alır. Türkiye'de de öyle. O yüzden Türkiye'deki solun aldığı insanlarla Amerika'daki solun aldığı insanlar aynı değildir. Amerika'daki sol mesela, onlar İslam tayfasında, Müslüman tayfasında şey yaparlar, kapsarlar. Bizim buradakiler ama şey diyorlar ya, ateistsen solcu olacaksın falan. Politik güç elde edebilmek için. Solun parası var, iş adamları sağ olsun. Paraları var ama sayıları az. Bu sebepten dolayı paralarını kullanarak bu şekilde politik güç elde etmeye çalışıyorlar. Yani diyorlar ki biz sizdeniz. Ha, bu arada zenci sevici falan değil bunlar. Yani mesela muhafazakar bazı kanallara bakıyorsun, aşırı muhafazakar tayfa özellikle şey diyorlar. Bunlar işte siyahları bizden daha çok seviyor. İşte veya işte bunlar beyaz düşmanı değil. Değil. Çünkü şirketlerine bak, hep en tepede gene beyaz var. Arada bir böyle işte siyah miyah olsa bile çok fazla onlara söz sahibi yapmıyorlar. Bu bir. İkincisi de daha da önemlisi şu. Kendileri gibi düşünen siyahilere destek veriyorlar. Çünkü kendileri gibi düşünmeyen çok fazla sağ görüşlü siyahi var. Çok fazla hem de belki daha fazla bile olabilir.
Ama onlarla hiçbir işleri olmuyor. Onlara hiçbir şekilde destek de vermiyorlar. YouTube mesela onları gene shadow banlıyor. Black Lives Matter için mesela Patreon şey falan diyordu ya veya YouTube diyordu ya biz onlara destek vereceğiz falan diye. Yo, shadow banlanmaya devam ediyorlar. Siyah adam ama Black Lives Matter'e karşı konuşuyor. YouTube çıkıp demiyor ki aa bak bu siyahi e, kardeşimiz. Siyahi kardeşimiz bunu işte ön plana. Hayır, bunları da shadow banlıyor. Adamlar yaptıkları hareketlerden net aslında siyahlar umurlarında değil, belli yani. Siyahlar umurlarında değil, kadın hakları umurlarında değil. Çünkü kadın hakları umurlarında olsa şöyle bir şey derler mi? Ben kendimi kadın ilan ediyorum, hadi bakalım yüzücü şeyine gireceğim. Sizinle birlikte yüzme yarışmasına gireceğim. Bunu desteklerler mi gerçekten kadın haklarını savunuyor olsalar? İşte söylediğim şey buydu benim. Birbirleri çelişse bile küçük küçük grupları toplamaya çalışıyorlar. Feminist gruplarla trans aktivistleri aynı yere koyamazsın. Koyarsan böyle olur. Koyarsan böyle olur abi. Bilime de taş koyuyorlar, insan ırkları inceleniyor. Evet. Çünkü mesela nereden gelenlerin I Q'su ne kadar falan diye böyle bir inceleme yapamazsın. Neyse. Buna bağlı olarak şöyle de bir şey var arkadaşlar. Erlik Twitter'ı bırakmış. Bayağı bir aylardır ya kullanmıyormuş ve daha da gelmeyeceğim diyor. Erlik de şeyi fark etmiş. Twitter'ın zeka özürlüğü deli festivali bir yer olduğunu fark etmiş. Bu şu bakımdan ilginç. Aklı selim insanlar yavaş yavaş Twitter'ı bırakıyor. Tabii ki şeyden, şeyin farkındayım yani bizim görüşümüzde olan insanlar da kalsın orada diyeceksiniz. Bence de kalsın ama onu da siz yapın artık. Onu da bir zahmet siz yapın. Jaho yapsın. Bu olay şu bakımdan ilginç biliyor musunuz? Elon Musk Twitter'ı aldı. Elon Musk Twitter'ı aldığı zaman şey olmuştu. S J W tayfa uf, hemen gideceğiz. Hemen gideceğiz. Bırakıyoruz gidiyoruz. Sen kimi kandırıyorsun kanka? En çok onlar kalıyor şu an. En çok onlar yazıyor şu an Twitter'da. Hani nereye gidecek gittiniz abi? Gidiyoruz. Bırakıyoruz. Twitter is over. Öyle demiyorlar mıydı ya? Twitter bitti. Elon Musk Twitter'ı yok etti. Şey falan diyorlardı. Ha ha ha, Twitter'ın çöküşünü seyredeceğim. Geri zekalı. Mal. Bu kadar bilmiyorlar. Kim alırsa alsın Twitter'ı. İsterse şu an Arap şeyhi alsın, Twitter devam eder gene. Çok çok bozucu bazı şeyler yapmadıkları sürece gitsin Katar emiri alsın abi Twitter'ı. Ama aynı şekilde çok çok bozmasın yani. İnsanlar bırakacak mı sanıyorsunuz? El değiştirdi diye. Mal mısınız amına koyayım? Elon Musk'a geçti. Bence var ya kesinlikle şu an çok daha fazla etkileşim dönüyor. Çok daha fazla. Neden biliyor musunuz? Çünkü Elon Musk şöyle bir zehiri koydu abi oraya. Şöyle bir zehir koydu abi para kazanmak için. E ne yapacaksın, adam iş adamı. Dedi ki etkileşimden dolayı size para vereceğim. Bana genelde ne kadar geliyordu ya? yirmi dolar mı ne geliyordu? Aynen ayda böyle yirmi dolar mı ne geliyordu? Sonra o şey dramasından, R Reis dramasından sonra orada çok güzel bir para gelmişti. Ama abi harcadığım vakte değmez. Yani işsiz güçsüz olacağım. O zaman belki değebilir. İşte maalesef bu geldi ya.
Bu olay geldi yani etkileşim. Sana kötü de deseler etkileşim, iyi de deseler etkileşim, hate watch da yapsalar etkileşim, gömseler de etkileşim, seni afişe etseler de etkileşim, linçleseler de etkileşim. Bu geldi ya abi. Çünkü neden? Elon Musk için önemli değil. Hate watch da olsa, linç de olsa etkileşim önemli. Çünkü etkileşim olduğu zaman reklam görüyorsun. Sen adama küfretmek için giriyorsun. Adamın sayfasına küfretmek için giriyorsun. Orada reklam görüyorsun. Etkileniyorsun o reklamdan yani. Aa diyorsun, böyle de bir ürün var. Bu geldi ya işte. Bu geldikten sonra abi insanlar profesyonel trollüğe başladı. Ve o kadar basit ki sen de yapabilirsin bunu. O kadar basit ki. Misal hukuki olarak başını derde sokmayacak bir şey yapacaksın mesela. Mesela e, hani biz konuşuyoruz ya, dua ettin ama İsrail tanklarını durduramadın falan diye. Bunu böyle dalga geçer bir şekilde paylaşacaksın. Ama hukuki olarak başına iş açmayacak şekilde dalga geçer bir şekilde paylaşacaksın. Uf ne linçler gelir ama sen öyle bir iyi para kazanırsın ki oradan. O yediğin linçten. Tabii sadece o da değil. Sen de cevap vereceksin falan böyle. Ondan sonra sen ne biçim işte adamsın, sen ne biçim insansın falan, onlara cevap vereceksin. Ondan sonra da onun üzerine yeni tweetler falan çıkartacaksın abi. Gene aynı konuyla ilgili. O kadar saçma bir şey ki. Ama bu gerçek. Yani şimdi mesela normal herhangi bir işte mi çalışmak istiyorsun? Birçok kişi sekiz saat mesaili işte çalışmak istemez. Ama çok acil paraya ihtiyacın yok diyelim. Bir Twitter hesabı kuruyorsun ve profesyonel troll oluyorsun. Bunu yapan insanları görüyorsunuz. İşe de yarıyor. Şu an ben Twitter'ı, benim de aslında çok takipçim varmış. iki yüz binden fazlaydı. Mesela ben Instagram'da sürekli bir şey paylaşıyorum. yüz otuz üç binden çıkmadı. yüz otuz dörttü düştü, arttı. Niye düşüyor, niye artıyor ben de bilmiyorum. Millet yorum yazamadığı için üye mi olmuyor? Bazen de şeyi görüyorum mesela. Üyelik isteği. Ama ben herkese üyelik açık benim. Daha ne kadar açacağım ki? Bu üyelik istekleri daha önceden mi acaba gelmiş? Bilmiyorum yani. Ama çok ilginç. Etkileşimim var. Ona rağmen sayım artmıyor Instagram'da. Mark Zuckerberg. No. Ne oldu kanka? Ama Twitter'da artıyor. Şu an kullanmadığım halde artıyor. Şöyle oluyor işte. Twitter'ı ben ne için kullanıyorum? Admin'e söylüyorum mesela. Admin'e diyorum ki şunu şunu yaz. iki yüz bin kişi takip ediyor. Boru değil yani. Ama kendim girmem. Kafayı yemem yani. Çıldırmam. Ve şey oluyor. Sadece benim takip ettiklerim yorum yazacak şekilde oluyor. İşte duyuru muyuru link paylaşma falan filan oluyor. yüzde doksan öyle oluyor yani. Boondocks'ın yeni yapımı geliyordu. S J W'lar iptal etti. Size bir şey söyleyeyim mi mesela? Şey diyorlardı ya, How I Met Your Mother'ın yenisi gelecek. Geldi mi gelmedi mi bilmiyorum. Geldiyse bile seyretmem ama. Çünkü iki bin yirmi dörtte çekilmiş olan How I Met Your Mother'da Barney Womanizer ol-, olması imkansız bir şey. Barney'nin işte kızları böyle kandırıp da kızları yatağına atması imkansız bir şey. Çok büyük ihtimalle Barney şimdi realde gay'dir ya. Gay ya.
Çok büyük ihtimalle orada gay olduğunu açıklıyor falan. Öyle bir şey göreceğimizi bildiğimiz için, bildiğim için baştan bakmadım bile yani. Ön yargı geldi çok kötü. Yani şaşırdık mı? Şaşırdık mı abi? Left can't meme. Left can't meme. Gay olarak dönecek büyük ihtimal. Tabii ki abi. Tabii ki gay olarak dönecek. Bilmediğimiz bir şey söylesinler bize. My Name is Earl'ü falan nasıl çekecek? Çekemezsin ki. Hiçbir şey çekemezsin. The Office aynen. Kesinlikle The Office'i çekemezsin. Çünkü The Office'te baştaki adam zaten böyle kültürlere hiç saygısı olmayan ama böyle kötü niyetle de değil yani mallığından dolayı. Kültürlere saygısı olmayan bir adam. Ali G çekilemez. Tropic Thunder da çek. Tropic Thunder'ı nasıl çekeceksin? Şeyi gördünüz mü arkadaşlar? Ben de yapacağım ya. Ciddi yapacağım ha. Haftaya haftaya Seferihisar'a gittiğimde yapacağım bunu. Enpara'dan mama kampanyası. Mama kampanyası şöyle oluyor. Sokaktaki dostlarımıza, gerçi bunlar barınağa veriyorlarmış ama olsun. Barınaktaki dostlarımıza en azından zararsız. Çünkü sokaktaki dostlarımıza dediğin zaman zarar da vermiş oluyorsun abi. Çünkü onların sokakta kalmasını sağlıyorsun. Barınaktaki dostlarımıza mama yardımı yapmak ister misiniz? Bir de üstüne de mama yardımı yaptığınız zaman bir de bizi tavsiye ederseniz ne oluyordu? üç yüz elli T L bonus kazanıyorsun. <laughs> Öyle bir şey oluyordu. Ben de yapacağım abi. Ne yapacağım biliyor musun? İyilik hareketi kanka yanlış olmasın hareketi. Ben de bunu yapacağım. Yapacağım ha bu arada. İyilik hareketi kanka yanlış olmasın hareketinde her subscribe olan yersen, subscribe olan arkadaşlarımız adına şey yapacağım. Kedi besleyeceğim. Her subscribe olan arkadaşımız için bir kedi besleyeceğim. Videoya çekeceğim. Mesela kedinin önüne yemek koyacağım. Diyeceğim ki mama koyacağım. Diyeceğim ki bu mama Anal Tiryakisi Bey tarafından bağışlanmıştır. Anal Tiryakisi Bey'e çok teşekkürler. Sonra sıradaki kediye geçeceğim. Bu mama K Y K Kundakçısı Bey tarafından bağışlanmıştır. K Y K Kundakçısı Bey'e. Bu arada K Y K Kundakçısı deyince niye otomatikman Bey diyorum bilmiyorum. Belki K Y K kunda-, Kundakçısı hanım. Adas A S D D A S D A S D yirmi altı tarafından bağışlanmıştır mesela. Ondan sonra üçüncü kedi işte. Bu kedi arkadan zorlayan bey tarafından besleniliyor. Arkadan zorlayan beye teşekkürler. Ondan sonra diyeceğim. Kick'ten her subscribe olan arkadaşımız için bir kedi besleyeceğiz. İyilik hareketi kanka yanlış olmasın hareketi kapsamında.